Bak.
Fatih rahat.
İlla bir götün kaş. Kuş kadar beyin yok. Siz sadece hafif makinalı, ben her şey.
Plant and explode the bomb.
Kanka geri o KD düşecek yani, ne <laughs> manası var değil mi?
Düşmez.
Peki kanka.
Gladio win.
Bot musunuz?
Az önce eline verirken öyle demiyordum.
Plant and explode the
Boş yapma.
Bu arada Eren girmeyi düşünüyor musun?
bomb.
Hayır.
Ay, giriyorum kanka.
Karşıya gideceğim bu arada. Efe'ye.
Keyşan'a gel.
Ben kapıya bakıyorum, Eren'i bekliyorum. Bomba niye atıyorsun lan? Push.
Niye atmıyor?
Yasak. Atsam ben atarım.
Kurban olayım, PP 2000 oynuyor ya.
Gladio win.
<laughs> Fatih Aslan ne oldu?
Plant and explode the bomb.
Aslan başlayayım mı?
Başla.
Nasıl kalabalıkta artistlik yapanın tenhada affı olmaz, onu biliyorsun ha.
Hadi hadi.
Kanka bomba yasak değil mi?
Yasak yasak.
Sen attın.
Efe mal çünkü o yüzden atıyor.
Kapıda kapıda.
Bak hala atıyorlar, yasak diyorum, yasak dedikçe atıyor. Bu el ben de atarım.
Ah.
Bir dahaki el bomba yasak.
Eren he he. Ya alamayacaksın hadi. Aldı lan.
Gladio win.
Fatih ağla.
Efe çok konuşuyorsun, boş konuşuyorsun.
Tamam da oynayamıyorsun.
Plant and explode the bomb.
Bilerek mi öldün kanka?
Ya.
10-0 Eren hadi.
Bomba yok.
Aa orada 60 canı var. Ah be.
Sıkmadı.
Zula win.
Neyse.
Plant and explode the bomb.
Şerefsiz. Eğimi açıp bekliyor zaten.
Zula win.
Adam oynuyor.
Adam eğim açıyor sadece. Başka yaptığı bir şey yok.
Ağlama.
Plant and explode the bomb.
Adam oynuyor.
Adam ezik.
Yarak ezik.
Boş ver. İnternet kafede 9 kere vs attık. Bunu 6 kere berabere kaldık. 3 kere yendim, ağlıyor.
Oğlum PP2000 ne seri bir silah. Bomba atma lan.
Amacı o.
Yavaş rakibi öldürmeye çalışıyor ama beceremeyecek. Aynen öyle.
Zula win. Plant and explode.
P90 mı yoksa PP2000 mi?
Bence yerine göre değişir. Haritaya göre değişiyor bence ya. İkisi de güzel silah.
Favela'da sizce şey mi oynanmalı?
Vallahi bilemeyeceğim.
Gladio win. Plant and explode the bomb.
Eğimi aç bekle. Başka hiçbir şey yapma zaten.
Ağlama. Aa, bu maça giriyorsan ağlamayacaksın.
Boş yapma. Anca eğim aç. Anca bomba atıyorsun.
He, bomba yasaktı değil mi Eren? Bu el sen de atabilirsin.
Anca bomba aç.
Bu el atabilirsin Eren.
Anca şey yap. Eğimi aç koy.
Ya ağlama Efe.
Başka bir şey yapma.
Efe çok ağlıyorsun.
Zula win.
Yayını açtı diye ağlıyor şu an.
<laughs> Ne yayın açtı?
Hey, bak gitti YouTube'dan yayın açtı, bahane arıyor.
Plant and explode the bomb.
Ağlama.
Oğlum YouTube kanalın mı var senin lan?
Tabi.
Allah Allah.
Tabi tabi.
Şaka yapıyorum. Oğlum adam zoom shot oynuyor ya.
Adam eğim açıyor.
Zoom shot oynuyor oğlum, neyim ya?
Yerine göre değişiyor oğlum. Zoom shot da atarım, aim de açarım.
Bana zoom shot attın değil mi?
Yok.
İyi mi?
Aim kanka.
Bak bu da eğim.
Zula win.
Evet, çok ağlıyorsun.
Halftime.
İstediğim zaman aim açarım, istediğim zaman zoom shot atarım.
Ve alırsın hadi.
Secure the bomb sites.
Yanıyorum. Bomba atmak yasak kardeşim. Baştan belirttim.
Aynen yasak şu an. Aynen yasak yasak.
Gazı gelip atarsın.
Headshot'ta.
Bunlar ne oluyor? Zoomsuz mu attın lan bana?
Zoom shot attım kanka.
Bomba yasak Efe. Gerizekalı adam bir öldürdü ondan sonra yap. Saatlerce böyle çıkmayacaksın Efe.
Zula win.
Geri zekalı.
Secure the bomb sites.
Bot mu düştü yine?
Hayır, Eren düştü bu sefer.
Yo. Evil.
Lan Eren git arkamdan.
Aa, o zaman bu el bende bomba.
Bomba atmadım ki kanka.
Kanka sis de bomba olarak geçiyor.
Şaka yapıyorsun. Siz de bomba olarak geçiyorsa kanka. Buyur. Bomba attım öldürdü.
Zula win.
Vallahi kanka siz attınız diye attım bu el. O yüzden şu an atmayın.
Secure the bomb sites.
Oğlum oraya Deagle gider mi ya?
Gider.
Deneyim mi?
Ama monitör olunca daha kolaylaşıyor. Yukarı çıkacak var mı lastiğin yukarısına?
Eren bir çık oradan.
Gri'de misin kanka sen ya?
Evet kanka, başka nerede olabilirim?
Headshot.
Şuraya bir gel şuraya.
Bak 1 7 2 3.
Gladio win.
Oha. <laughs> Adamı görmeden Deagle attı.
Secure the bomb sites.
Bende de olsa.
Aslında hepimizde Deagle olacaktı. İnternette bir Deagle vs atacaktık. Aklımıza niye gelmedi?
Aynen.
He.
Hazır 240 Hz monitörler var.
Kanka şey yani şöyle söylemesi çık lan.
Eren gider misin?
Gladio win.
Ya tarayamadım.
Secure the bomb sites.
<laughs>
Abi atmayın şu bombayı ya.
Bomba atma kanka. İşte bomba attın Efe. Geri zekalı Efe. Mal. Mal beyni özürlü. Geri zekalı ya. Kanka şeyde hemen. Sana doğru geliyor gri.
Info verme, info verme.
Sana doğru geliyor green orada. Öldür diye diyorum ya. Beni öldürttürdü kanka.
Zula win.
Ben bomba atmadım o.
Oğlum valla öyle şey yapacak bir şey yok. Biriniz bomba attığı zaman ben de atarım.
Secure the bomb sites.
Şimdi yok info verme falan yapmayın.
Bok kafalı. Neydi? DC'den mi düştün?
<laughs> Ne diyorsun la? Yedi birkaç.
Gladio win.
Dın dın dırı dı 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 dı.
Ben 9 olsam yetiyor yalnız, onu biliyorsunuz değil mi?
Secure the bomb site.
Ağla. Eren alalım lan hadi.
Peki kanka alalım.
Efendim.
Gladio win.
Tamam.
Secure the bomb site.
Ya üf. Sen böyle okula.
Bomba mıydı beyler o?
Evet. Ya niye atıyorsun çocuğa bomba? Salaklar, ben nereye attım, siz ne yapıyorsunuz? Lan kısaya açılmış ya. Eren al bu oyunu hadi. Eren alman lazım. Zoom açma. Zoom açma. Zoom. Gelecek o. 1 2 3 geldi, vur. Şaka, bekle. Sessiz sessiz geliyor şu an.
Aa! Öyle de
Aslan.
Gladio win.
pusmazsın.
<laughs>
Aslan.
Öyle de pusmazsın be.
Fatih ağlayacaksan oynama.
Secure the bomb sites.
Geçen oğlum böyle 3 tane kill aldım lan böyle.
Yalnız ben yalnız ben 8-9 yalnız yaptım yalnız Efe. Bir dahaki seni de göreceğiz.
He, siz hafif makinalı oynuyordunuz zaten değil mi?
Bir dahaki seni de göreceğiz diyorum işte.
Hah, gördüm.
Gladio win.
10'a 8 gelsin de bir dahaki seni de göreceğiz. Bakalım.
You win.
Ben 10'a 8 yaptım 2v1'de.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Sen istediğin oynayacağım, biz de hafif makine oynayacağız, okey.
Aynen.
Hatta kanka Deagle al, Deagle oyna, çok zevkli oluyor.
Deagle'ım yok ki.
<laughs>
Alabilirim. Bir dakika.
Valla şöyle söyleyeyim. Ben 8'e 10 yaptım. Şimdi sen de göreceğiz. Yok sonra ben Deagle oynadım diye ağ baştan söyleyeyim de.
Öyle yapacak büyük ihtimalle.
Hadi.
Kanka ben Deagle oynadım amına koyayım bunu.
<laughs> Aynen, sonra ben Deagle oynadım diye ağlama.
Boş yapma.